Çemberlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teğet çemberler. Aynı düzlemdeki iki çember birbirine içeriden ya da dışarıdan teğet olabilir. Birinci şeklimizde içten teğet, ikincisi de dıştan teğet görüyorsunuz. Birbirine teğet iki çemberin teğet noktaları ve bu çemberlerin merkezleri doğrusaldır. A şıkkına bakacak olursak içten teğetin burada merkezlerinin doğrusal olduğunu göstermiş. Ee, ve burada neyi bulabiliriz? Yarıçapları belirleyerek O M arasındaki mesafeyi yarıçaplar farkı olarak tanımlayabiliriz. Dıştan teğet olduğu zaman da e, merkezler arası uzaklık yarıçaplar toplamıdır. Yani bunlar zaten bize şekil üzerinde e, gayet açıklayıcı bir şekilde karşımızda olacak. Üç çember birbirlerine K L M noktalarında teğet, K M yayının ölçüsünü bize sormuş. Hemen biz bu yayları gören açılarımızı çizelim. Yani merkezlerini, çemberlerin merkezlerini belirtelim. Merkez açıyı kullanacağız. Çünkü merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Yani buradaki K L'nin ölçüsü yetmiş beş olduğu için buradaki iç açımız yetmiş beş derecedir. M L'ninki elli olduğu için buradaki elli derecedir. Buraya da x diyecek olursak üçgenin iç açı toplamları yüz seksenden x artı yüz yirmi beş eşittir yüz seksen, x eşittir elli beş derece olarak gelir. Biz K M yayının ölçüsüne zaten x diyeceğiz. Çünkü çevre açıdır. Gördüğü yayının ölçüsüne eşittir. Yani x açısı çevre açıdır. O yüzden x açısı da elli beş derece olur. İkinci örneğimizde devam edelim. Üç çember birbirine K L M noktalarında teğettir. K A L açısı verilmiş. O zaman çevre açı olduğu için burası kırk iki derecedir. otuz altı L M yetmiş iki derecedir. Ve buradan da K M'ye, buraya x diyecek olursak K M'nin de iki x olduğunu söylerim. Buradaki parçaların toplamı yüz seksen derecedir, bütünlerdir. iki x artı kırk iki artı yetmiş iki eşittir yüz seksen. Buradan da ben neyi bulabilirim? K C M açısının ölçüsünü bulabilirim. iki x eşittir altmış altı, x eşittir otuz üç derece olur. Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde karenin içerisinde D ve B merkezli çeyrek çemberler çizilmiş. T noktası iki çemberin teğet noktasıdır. İkisinde değdiği nokta, ortak noktamız T noktası. Ve karenin bir kenar uzunluğu dokuz verilmiş. Hemen ne yapacağız? Buraya dokuzu yazacağız. Yarıçap o zaman buradaki çeyrek çemberin yarıçapı dokuz gelmiş. Buradaki yarıçapa da R diyecek olursak burası da zaten dokuz. Biz buradan özel üçgen çıkartabiliriz. E, ne gelir burası? Çemberin yarıçapı, küçük çemberin yarıçapına R demiştim.
Ben buraya köşegen çizdiğim için doksan kırk beş kırk beş üçgenin özelliği ikizlerin kök iki katı köşegeni verir. Yani R artı dokuz eşittir dokuz kök ikidir. R'yi de yalnız bıraktığım zaman dokuz kök iki eksi dokuz birim olarak karşımıza gelir. Evet, dördüncü örneğimize bakalım. Birbirine ikişer ikişer dıştan teğet olan A B C merkezleri. Evet, şu şekilde teğet, bu şekilde ve bu şekilde teğet gelmiş. O zaman bizim burada yarıçaplarını hemen bildirmemiz gerekiyor. Sırasıyla demiş zaten. Buraya R bir dersem burası da yine R bir olacak. Burası R iki. Şu şekilde yarıçapları birleştirelim. R üç, R üç. Bizim A B yazmamız için R bir artı R iki eşittir yedi yazmamız gerekiyor. A C yazmamız için R bir artı R üç eşittir sekiz. B C yazmamız için R iki artı R üç eşittir dokuz yazmamız gerekiyor. Buradan bizden istediği R üç olduğu için öncelikle üçünü taraf tarafa toplayalım. iki tane R bir, iki tane R iki ve iki tane R üç olduğunu görüyoruz. iki parantezini alacak olursam karşı taraf yirmi dört yaptı. Yani R bir artı R iki artı R üçün on iki olduğunu söyleyebilirim. Bizden R üçü istediği için R bir artı R ikiyi kullanalım. E burası yedi gelirse toplamın on iki olması için de R üçün beş birim olması gerekir. Yani bize verilenleri ne yaptık? Şekil üzerinde yerleştirdik. Evet, beşinci örneğim. B ve C merkezli çemberler birbirlerine dıştan, A merkezli çemberler de birbirlerine e, içten, yani buna içten teğet olmuşlar. A B C merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla hemen yerleştirelim. Şimdi C merkezinin yarıçapı üç gelmiş. Bunların uzantılarını da çizecek olursak burası üç, burası da üç. Komple kalan yeri bulabileceğiz. Çünkü bizden A B C'nin çevresi istenmiş. Ee, sonrasında B'nin yarıçapı dört. Şimdi büyük çemberimizin yarıçapı dokuz geleceği için A B mesafesi şu şekilde ayrıyeten çizeyim ben. O zaman A B mesafesi beş santim gelecektir. Yine burası dokuz olması için altı değil mi? Buraya altı kaldı. Ve sonrasında B C'yi bulmak için de iki yarıçapın toplamı. Yani buraya da yedi geldi. O zaman çevre eşittir. Buradaki üçgenimizin çevresi beş artı altı artı yediden on sekiz birim olur.
Evet, altıncı örneğimizde F merkezli çember D ve C, buradaki F merkezi çemberi görüyoruz. Yarım çemberleri sırasıyla M ve N, bir de K yarım çembere K noktasına teğet olmuş. A B'yi sekiz vermiş. Buradan başlayacağız şimdi çözümümüze. Şimdi aslında burada sekiz olduğuna göre bu tarafla bu taraf, şimdi C'si merkez olduğu için eşit olmalı. Yani buna R bir, R bir, R iki, R iki dememize gerek yok. Çünkü her ikisi de yarıçap olacağı için aslında ben burada sekizi dörde bölerek ne yapabilirim? Bu yarım çemberlerin yarıçaplarını iki bulabilirim. Sonrasında F merkezli çemberin yarıçapı bizden istenmiş. O zaman F ile bağlantı, bağlantı kurmamız gerekiyor. Bunun yarıçapına da R diyecek olursak şu şekilde uzatalım. F merkezi çemberin yarıçapına R dedik. Burası R. Yani burası iki. Buradan da ne gelecek? Toplamı dört olacağı için dört eksi R gelecek. Yani bizim buradaki F C E üçgenimizi çizecek olursak burası iki. Buradan R, buradan iki olduğu için R artı iki. Tamamı dört olacağı için bir R'yi çıkartıyorum. dört eksi R gelir. Pisagor yaparsam dört eksi R'nin karesi artı ikinin karesi eşittir R artı ikinin karesine. Hemen özdeşliğimizi açalım. on altı eksi sekiz R artı R kare artı dört eşittir R kare artı dört R artı dört. R kareler birbirini götürecek. Toparlayacak olursak on iki R, buradan on iki R gelecek. Bu dörtler de birbirini götürsün. on iki R eşittir on altı. Her iki tarafı da dörde bölecek olursam R eşittir dört bölü üç geldi. Zaten biz F merkezi çemberin yarıçapına R demiştik. O zaman yarıçapımız dört bölü üç geldi. Diğer örneğimize bakalım. Yedinci örneğimiz. A B ve A C çap. Evet, şu şekilde görüyoruz. Sonrasında F D dik A C. Evet, diklik bize verilmiş. O zaman nedir? Bu yarım çemberimizin merkezidir D noktası. E F eşittir E D. Buralar dört verilmiş. Burası da dört. B C'nin kaç birim olduğu bizden isteniyor. O zaman burası nedir? Çapı gören bir çevre açı oluşturursak, şurası çap olduğu için şuradan şu şekilde ne yapıyorum? Bunun dik olduğunu söyleyebiliyorum. Çünkü çapı gören çevre açı doksan derecedir. Yarım çemberimizin yarı çapı sekiz geldi büyük yarım çemberin. O zaman buraya da sekiz diyeceğiz. Buraya da x diyecek olursak öklitimizi uygulayalım. dördün karesi eşittir sekiz çarpı x. on altı eşittir sekiz çarpı x'ten x eşittir iki.
Şimdi A D de sekiz, D C uzunluğu da sekiz. Çünkü ikisi de yarıçap. B C bizden istenmiş. B C için de sekizden x'i yani ikiyi çıkarmam gerekiyor. O yüzden B C uzunluğumuz altı birim gelir. Evet, sekizinci örneğimizde büyük çember dikdörtgenin üç kenarına eş olan iki küçük çember, çemberler eş verilmiş. İkişer kenarına ve küçük çembere teğettir demiş. Ee, A D verilmiş bize. O zaman biz büyük çemberin şu şekilde merkezini oluşturacak olursak buradan buraya altı ve altı olduğunu söyleriz. Yani bu uzunlukları altı altı paylaşırız. Buradan da yine merkezleri oluşturacak olursak öncelikle şunları birleştirelim. Şimdi buradan buraya bir R, iki R, üç R, dört R. Yani dört tane küçük R, küçük üçgen, küçük çemberlerin yarıçapı on iki oluyormuş. Dikdörtgenimizin kısa kenar on iki geldiği için. O zaman bir R'yi ne buluruz? üç buluruz. Yani şuradaki e, uzunluğumuz üç birim gelecek. Çok fazla karıştırmayalım. Burada ikizkenar üçgenim var. O yüzden ne yapabilirim ben? Yükseklik indirirsem zaten eşit ayırdığını görebilirim. E, biz o zaman buradaki büyük çemberimizin yarıçapını altı bulduk. Yani burası altı, burası da üç birim geliyor. Burası da üç, burası da üç. Üçgenin alanı diyor. Bu köşeleri çemberlerin merkezleri olan üçgenin alanı. Yani biz burada tabanı biliyoruz. Yüksekliği de bulursak işimiz kolaylaşacak. Şuraya da h diyecek olursak h kare artı üçün karesi eşittir dokuzun karesinden. H kare eşittir seksen bir eksi dokuz. H kare eşittir yetmiş iki. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak otuz altı iki olduğu için yüksekliğim altı kök iki gelir. Alan içinde tabanım altı, yüksekliğim altı kök iki. Bölü iki yaptığım zaman da sadeleştiriyorum. on sekiz kök iki birim kare santimetre kare olarak buluyorum. Evet, dokuzuncu örneğimde O merkezli çember C noktasında A B çapına ve D noktasında yarım çembere teğettir. Evet, D'de ve C noktasında teğet olduğunu görüyoruz. Çemberlerin yarıçapları. Hemen bunu kullanmamız gerekiyor. Yarıçap belli ise buradaki merkezi de M diyelim. O kullanılmış çünkü. Hemen ne yapalım? Buradan bunların zaten üç olduğunu biliyorum. O zaman şu mesafe nedir? Komple beştir. E buradan da üç geldiğini bileceğim. Yani M C uzunluğu ne gelecek o zaman? dört gelecek. Bizden C B istiyor. E C B için de ne yapmam gerekiyor? M B'den yani yarıçaptan M C'yi çıkartmam gerekiyor. Yarıçapım zaten sekiz verilmişti. sekiz eksi dörtten de dört olduğunu çıkartabiliyorum. Evet, onuncu örneğimiz.
Ayça elindeki iki pergelden birinin sivri ucunu A noktasına, evet burada çember çizecek. Diğerinin sivri ucunu A'dan on beş santim uzaklıkta, yani aradaki mesafeler on beş santimmiş. Ve buradan merkezi A olan, değil mi? Sivri uç buradaysa şu taraf gezici pergeli kullanmayı biliyorsunuzdur. Onu aklımıza getirirsek zaten soru gözümüzde canlanır. Daha sonra ortak noktaları yalnızca K noktası olan, yani ortak nokta yalnızca K'ymış. O zaman biz bunların tek bir noktada kesiştiğini söyleyebiliriz. Hemen çizelim çemberlerimizi. Tek noktada kesişecek şekilde, şu şekilde teğet olacaklar yani. Hemen merkezleri de doğrusal olduğunu söylemiştik. Şöyle A, B diyelim. Bu aradaki mesafe, bunun yarıçapına A dersek, buna da B dersek bize aslında A artı B'yi kaç olarak vermiş? A artı B'yi kaç olarak vermişti? on beş santim olarak vermişti. Ee, demiş ki iki farklı çemberin birbirine uzak en iki, iki noktası arasındaki uzaklık. E, birbirine uzak mesafe deyince burası aklımıza gelecek. Yani bir uçtan bir uca iki tane A artı B gerekli bizim için. Bunun da otuz birim olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki ders videomda görüşmek üzere.